Ayşe Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Ayşe Ertuğrul. Ee, yaklaşık bir beş yıldır kişisel gelişim alanıyla ilgileniyorum. Yaşam koçluğu da bunlardan bir tanesi. Ee, aslında e, sağlık sektöründe hemşire olarak çalıştım bir otuz beş yıl kadar. Ee, ama bu kişisel gelişim alanında ve özellikle de yaşam koçluğu alanında yol alabilmek adına e, o tarafa bir nokta koyma gerekliliği duydum. Emekliye ayrıldım. Şimdi tamamen e, kişisel gelişim alanına yönelmiş durumdayım.
Kişisel gelişim alanında yaşam koçluğu da var değil mi? Yani bu alan içerisinde yaşam koçluğu da var.
Hı hı. Evet.
Bugün sizinle yaşam koçluğu hakkında konuşacağız.
Hı hı.
Yaşam koçluğu nedir, ne değildir? Bize bundan bir bahsedebilir misiniz?
Hı hı, tabii. Ee, evet, e, kişisel gelişim gerçekten çok geniş bir yelpaze ve yaşam koçluğu bunlardan bir tanesi oluyor. Ee, yaşam koçluğu e, kişinin e, potansiyelini, aslında var olan potansiyelini fark ettirmek, fark etmesini sağlamak ve bu potansiyelini daha üst düzeyde kullanabilmesini hedefleyen bir e, profesyonel hizmettir.
Kimler yaşam koçu olabilir ki ya da kimlere yaşam koçu denir? Bu yaşam koçu olabilmek için ne yapmak gerekir?
Hı hı. Şimdi yaşam koçu olabilmek için bunun eğitimlerini almış olmak gerekiyor. Ee, temel seviye e, koçluk eğitimi ve e, profesyonel koçluk eğitimlerini almış olmak gerekiyor. Bu eğitimleri alarak, e, gerekli e, yetkinlik belgesini de alarak ve kendini de yeterli bir yetkin hisseden e, herkes yaşam koçu olabilir.
Hmm, çok güzel. Ee, siz bu alana nasıl girdiniz? Yani sizin bu alana girme sebebiniz neydi? Nasıl başladınız?
Hı hı. Şimdi şöyle, e, sağlık sektöründe çalıştığım için işte genelde e, kargaşa olayları, e, biraz iletişim engeline dayanan sorunlar çok oluyordu. Ya da kendi çevremden, ailemde, e, işte arkadaş çevresinde falan böyle bir karışıklık olduğunda ya da bir karmaşa olduğunda, işte problem gördüğümde, ya benim öyle bir yetkinliğim olsa ki şurada bir cümle söylesem ve ortalık düzelse, bunu ben nasıl yapabilirim? Ben nasıl burada farkındalık kazanabilirim ve bunu hissettirebilirim? Merakım beni koçlukla buluşturdu, öyle söyleyeyim.
Aslında burada güçlü sorular da devreye girdi değil mi? Kendinize bazı güçlü sorular sormuş oldunuz.
Aslında aynen.
O soruların cevabına e, binaen bu alana girmiş oldunuz.
Evet. Ben burada nasıl yardımcı olabilirim? Ben öyle bir sihirli cümle olsa ki ben burada söylesem ve ortalık düzelse, iş tatlıya bağlansa, ben bunu nasıl sağlayabilirim? Merakım beni koçlukla buluşturdu, doğru söylüyorsun.
Danışanlarınız bu alanda size hangi problemler doğrultusunda geliyor?
Şimdi şöyle, aslında yaşam koçluğu hedeflerle çalışan bir sistem. Ee, kişi e, hedefi vardır ama hedefine e, bir türlü ulaşamıyordur ya da hedeflerini netleştiremiyordur. Yaşam koçluğu hedefleri netleştirmek, eğer kişinin hedefi yoksa hedef oluşturmak, var olan bir hedefine ulaşamıyorsa da bu hedefe giden yolda neler yapabilir? İşte herhangi bir e, dediğiniz gibi problem ve engel varsa o hedefe giden yolda o engelleri e, nasıl aşabilir? E, nasıl hedefine ulaşabilir? Ya da ulaşılmaz bir hedefse bu nasıl ulaşılır yapabilir? Nasıl daha böyle küçük hedeflere bölünerek o hedefe ulaşılabilir? Bunlara yardım almak alanında danışanlarım geliyor.
Yani şunu diyebiliriz o zaman, değil mi? Kişinin kendi içerisindeki potansiyeli kendisine çıkarttırmak gibi bir şey.
Aynen, yani aslında yaşam koçu kişiden e, olayı daha iyi bilmesi gerekmiyor. Yani yaşam koçluğu bir mesela bir terapi gibi değildir, bir danışmanlık gibi değildir. Geçmişin işte travmalarıyla ilgilenmez. Yaşam koçluğu değişim, dönüşüm ve gelecek bazlı bir süreçtir. Dolayısıyla aslında kişide var o potansiyel ama nasıl kullanacağını bilmiyor ya da o potansiyelinin farkında bile değil. İşte soru sorarak, o soruya da güçlü sorular diyoruz koçlukta. Soru sorarak kişinin var olan potansiyelini fark ettirip ortaya çıkarmak ve o potansiyellerini kullanabilir hale getirmek için soru soruluyor. Koçluk, yaşam koçluğu bu.
Yani siz e, gelen danışana bir soru soruyorsunuz. Bu sorunun cevabını danışan kendi içerisinde kendine vermiş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama aynı zamanda kendi hayatında e, ne tür sorular sorup nasıl cevaplar alıp ona göre nasıl hareket etmesi gerektiğini öğreniyor anladığım kadarıyla.
Aynen. Mesela bu koçluk sürecinde diyelim ki tabii e, belirli bir süreç birlikte çalışmak gerekiyor bir kişiyle başlayınca. E, kişi zaten e, birçok alanda çalışa çalışa tamam artık ben oldum dediği anda koçluk görüşmesini sonlandırıyoruz. Zaten ondan sonra kişide farkındalık geliştiği için e, birlikte çalışmadığımız konularda da daha sonra oluşturacağı hedeflerde de e, yol alabilmeyi öğrenmiş olduğu için kendi kendine koçluk yapabilip kendi kendine e, o yolda ilerlemeyi öğrenmiş olarak hayatına devam ediyor.
Evet Ayşe Hanım, şimdi bu eğitimi almak isteyen kişiler, bu eğitimi e, siz veriyor musunuz? Öncelikle bu. Veriyorsanız online olarak mı veriyorsunuz, e, yoksa birebir böyle yüz yüze şeklinde mi olması gerekiyor?
Hı hı.
Ee, tabii çok eskiden bütün eğitimler yüz yüzeydi. Hani ben de e, Silifke'den gelip Ankara'da bu eğitimi yüz yüze alıp gitmiştim. Ama bu e, pandeminin tabii e, olumsuz yönlerinden e, yanında olumlu yönleri de oldu. Bunlardan bir tanesi de gerçekten eğitim sektöründe e, online eğitimlerin ortaya çıkması çok büyük katkı diye düşünüyorum. Artık e, online'da alınabiliyor bu eğitimler. E, ama kişi isterse e, yüz yüze de olabiliyor.
Peki hocam, e, siz bu eğitimleri veriyorsunuz.
Hı hı.
Sizden bu eğitimleri almak isteyenler size nasıl ulaşabilirler?
Yani sosyal medyadan, e, İnstagram hesabından ve Facebook sayfasından e, D M'den ulaşabilirler.
İnstagram sayfasının ismi nedir, öğrenebilir miyiz?
Hı hı. Ayşe Ertuğrul otuz üç et hotmail nokta com.
Tamam. Onu hem e, buraya ekleriz hem de açıklamalar kısmına ekleriz.
Hı hı. Memnun olurum.
Eğer bu eğitimleri almak isteyen olursa sizden bu eğitimleri alabilirler.
Hı, teşekkür ediyorum.
Peki bu aldıkları eğitimlerle e, uygulayıcı olabilecekler mi? Yani kişiler kendi yaşam koçluğu e, ofislerini açıp orada danışan alabilecekler mi peki?
Hı hı. Tabii. Şimdi önce e, temel seviye koçluk oluyor. Temel e, koçluktaki temel kurallar, işte temel seviye kısmı anlatılıyor. E, bununla da aslında hani koçluk yapabilir ama daha çok kendine, ama çevresine de e, iyi bir şekilde katkı olmak istiyorsa profesyonel koçluk kısmını da alması gerekiyor. E, onun akabinde de zaten anlaşmalı olduğumuz akademilerimiz var. Oralardan sertifikasyon sürecinde başlatıyoruz. O belgeyi aldıktan sonra yakınlarına da ya da işte danışanlarına da koçluk yapmaya başlayabiliyor.
Evet, yani o zaman bu çok geniş bir alan tabii ki. Hani profesyonel olabilmek için hem kişi, kişinin kendi kendini çok geliştirmesi gerekiyor, hem de bu alanda eğitimleri biraz uzun süre alması gerekiyor anladığım kadarıyla.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, yani bu videomuzda bu e, temel seviye bilgilerinden bahsetmiş olalım o zaman.
Hı hı.
Daha sonraki videolarda da sizi tekrar konuk etmek isteriz. E, ve ileri seviyelerde neler oluyor, e, ne tür sorular soruluyor ya da e, danışanlardan ne tür tepkiler alıyorsunuz, hangi konularda size daha çok geliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, bu konular hakkında da ikinci videomuzu, üçüncü videomuzda çekmeyi isteriz inşallah.
Tabii ki. Hı hı.
Bu işinizin e, zor alanları var mı? Varsa nelerdir?
Yani e, tabii ki zor alanlar da var. Mesela bazen e, tam böyle e, koçluk deyince aslında herkesin e, kafasında farklı bir bakış açısı oluşuyor. E, yaşam koçluğu aslında tam anlamıyla da e, tanınıyor diyemeyeceğim hani e, ülkemizde. Tavsiyelerde bulunuyor, işte gel diyor, ben sana şöyle yapacağım, böyle yapacağım, işte bir sürü şeyler oluyor gibi, e, çok da hani şey de yapmak istemiyorum. Onun adı da yaşam koçluğu oluyor ama aslında yaş- gerçek yaşam koçluğu o değil. Yaşam
Yani şöyle araya giriyorum pardon, böyle fal bakma gibi bir şey mi yani?
yani diyemiyorum.
<laughs> Evet.
Şimdi evet, şimdi mesela bir Kullanmamda sakınca var mı bilmiyorum. Mesela bir tarot bakıyor ya da bir fal bakıyor ama baktığında koçluk merkezi, ben yaşam koçuyum diyor. Değil, alakası yok yani. Bir
Yani yaşam koçluğu e, fal bakma değil, tarot bakma değil. Yani on, onlar da bir alan olabilir. Yani onlara da saygı duyuyoruz.
ha, aynen, ha, evet.
Yani kendi alanlarında işte e, astroloji ilmiyle, o da bir ilim neticesinde bunları kullanarak bir şey yapabiliyor, yapıyor olabilir.
Ha, ha, evet. Hı hı.
Ama e, bunun adı yaşam koçluğu değil.
Değil.
Yaşam koçluğu daha farklı, daha profesyonel bir alan.
Hı hı. Evet.
Yaşam koçluğu aslında meslek e, olarak, evet, değil mi?
Etik olarak e, I C F onaylı Dünya Koçluk e, Örgüt tarafından da, e, federasyon tarafından da kabul edilen ve bugün günümüzde de resmi gazetede yayınlanan etik kuralları olan bir e, profesyonellik görülüyor.
Yani I C F tarafından da meslek olarak kabul edilmiş, meslek olarak kabul edilmemiş e, diğer yapılan bazı uygulamalar da yaşam koçluğu adı altında yapıldığı için e, genelde kişilerin algılarında yaşam koçluğu çok güzel bir yerde durmuyor demek istediğiniz.
Aha. Evet, aynen işte o, e, evet, o ayrımı yapabilmek gerekiyor. <laughs> Yaşam koçluğunu e, tanıtabilmek adına.
Evet.
Çünkü etik kuralları olan, dediğim gibi e, meslek olarak kabul edilen, e, kendi e, felsefi e, özellikleri olan bir e, profesyonellik.
Çok güzel. Zor alanlarını, zor taraflarını sorduk. Yani bu, bu tür e, zor tarafları var dediniz.
Aynen.
Peki bu işin sevdiğiniz tarafı nedir? En çok sevdiğiniz tarafı diyelim.
Sevdiğim tarafı insanların hayatına dokunmak. Zaten sağlıkçı olarak yıllardır bir otuz beş yıl kadar o alanda hizmet ettim. Ee, insanların hayatına hani sağlık alanında dokunmak bana gerçekten hep mutluluk verdi, huzur verdi. Ee, severek yapmıştım o mesleğimi de. Yine e, bu alanda da hani insanların hayatına dokunmak, onlarda farkındalık oluşturmak, aha anları oluşturmak mesela. Aa evet ya, ben niye bunu daha önce fark etmedim? Evet, bu da olabilir dedirtebilmek mesela karşıdaki kişiye.
Evet hocam, şimdi bir e, yaşam koçunda olmazsa olmaz olan özellikler nelerdir?
Bir kere yaşam koçu karşıdaki kişiyi yargısızca dinleyebilir olmalı. Yani buna empatik dinleme diyoruz biz koçlukta. E, empatik dinleme e, psikolojik oksijen denir. Yani psikolojik olarak kişi rahatlamalı bir yaşam koçuyla görüştüğü zaman. Empatik olarak dinleyebilmeli. Kendi kimliğini bir tarafa bırakabilmeli. Danışan kabul ettiğinde ben atıyorum Ayşe kimliğimi alıyorum, buraya asıyorum. Buradan koçluk kimliğimi alıp giyiyorum. Onunla danışanımın karşısına çıkıyorum. Sadece o kimlikten onunla görüşebilirim. Tamamen Ayşe burada kalmış oluyor. Yoksa doğru koçluk yapmış olamam. Empatik dinleyebilmeli. Ondan sonra uyum ve ahenk olmalı. Yani kişiyle uyumu yakalayabilmeli. Çünkü kişiyle uyum ve ahenk yakalanırsa kişide güven oluşur. E, güvenmediğim bir kişiden hizmet alamam, öyle değil mi? Güvenmeliyim hizmet alabilmek için. E, bunun için de uyum olmalı benim koçumda.
Bunun için de işte beden duruşuyla, işte ses tonuyla, göz temasıyla kişiyle uyum içinde olmalı ve kişiye herhangi bir dil, din, ırk, renk, cinsiyet gözetmeksizin hizmet verebiliyor olmak gerekiyor.
Bu empatiyi biraz daha açabilir miyiz hocam? Yani bu alanda nasıl tanımlanıyor?
Hı hı. Evet, şimdi aslında orada empati ile sempati de bazen karıştırılıyor. Empati, karşıdaki kişinin makasenlerini giyebilmektir. Bir Kızılderili atasözüdür bu. Makasen Kızılderililerde ayakkabı demek. Yani o kişinin ayakkabısını giyip onun gözlerinden olaya bakabilmektir. Ama sempatide kendin de o, aynı bir e, o olay yaşamışsan geçmişe gidersin, o duygular içine girersin. Ay öyle mi oldu, böyle mi oldu, ben de şöyle yaşadıydım gibi olaylara girdiysen o sempatiye giriyor. Ama empati öyle bir şey değil. Empati etkin bir şekilde karşıdakini dinleyebilmek, ona psikolojik oksijen aldırabilmek ve onun makasenlerinden, makasenlerini giyip onun gözlerinden, onun o anlatmak istediği, yardım almak istediği konuya tarafsızca bakabilmek. Onun gözlerinden bakabilmek, kendi gözümüzden.
Onun gözlerinden bakıyoruz, onun tarafına geçerek bakıyoruz ama onun yaşadığı duyguları kendimizde içselleştirmiyoruz. Yani kendi daha önce yaşadığımız böyle bir duygu varsa o duyguyla birleştirmiyoruz yani hani.
Aynen. Hı hı. Aynen. İçselleştirdiğimiz zaman zaten o sempatiye geçiyor. Orada e, koçluk e, görüşmesi de zaten yer alır.
Yani sizin bu anlattıklarınıza e, dayanarak soruyorum. Yani bunlar aynı zamanda bir psikoloğun da yapması gereken şeyler ya daha doğrusu yaptığı şeyler. O zaman bir yaşam koçu olabilmek için aynı zamanda psikolog olmaya gerek var mı? Ya da yaşam koçları aynı zamanda psikolog olurlarsa e, mesleklerini, bu işi daha iyi icra edebilirler mi yani?
Yani psikolog kökenli bir yaşam koçu daha da farkındalıklı olarak bunu icra edebilir. Ama bir normal profesyonel yaşam koçu da belirli eğitimlerden geçmiş, hatta I C F onaylı belgesini almışsa ya da M Y K belgelerini almışsa, o da çoğu psikologlardan da çok etkin yaşam koçları tanıyorum. Hani psikolog olup kendini geliştirmemişse orada da hani çok bir şey olmuyor.
Yani psikolog olması şart değil.
Değil, asla değil.
Evet.
Çünkü ha bir psikolog yaşam koçu olur mu? Olur. Ama psikolog olmayan birisi de yetiştirip kendini, yetkinliğini kazanıp yaşam koçu olabilir. Ama e, şunu karıştırmamak gerekiyor. Mesela bir yaşam koçluğu, e, psikolog aynı zamanda bir terapisttir. Kişinin travmasıyla ilgilenir. Ona e, icabında tavsiyelerde bulunabilir, yönlendirme yapabilir. Ama bir yaşam koçluğunda işte bunlar yok. Yani orada psikologluktan ayrılıyor. Yaşam koçluğu geçmişin travmasıyla hiç ilgilenmez.
Kişiye tavsiyelerde bulunmaz, yönlendirme yapmaz, akıl vermez yani. Hani şöyle şöyle yaparsan iyi olur demez. Kişiden iyi bilmek gerekmiyor konuyu. Sadece yerinde ve doğru soruyu sormaktır yaşam koçluğunu, koçluk yapan. Doğru soruyu sormak. Basit ve güçlü. Basit aslında. Ne istiyorsun? Ne olursa bunu yapabilirsin. Bunu yapman için ne gerekiyor? Atıyorum Emre Bey işte ne yaparsa bu hedefine ulaşabilir? Nelere sahip hedefine ulaşmak için ya da ulaşması gereken neye ihtiyacı var gibi sorular basit ama güçlü. Neden güçlü? Çünkü daha önce hiç sorulmamış. Onun için güçlü.
Evet, çok güzel anlatıyorsunuz. Böyle e, büyülenmiş bir şekilde izliyorum, dinliyorum sizi. Yani hipnoz olmuş gibi de hissediyorum yani hani e, bu e, yaşam koçluğunda böyle bir hipnoz teknikleri falan da var mı acaba yani hani yoksa
E, hipnoz e, ayrı bir alan. Yani kişisel gelişimde öyle de bir alan var. Onu da eğitimini hani aldım. O alanda da yetkinim ama yaşam koçluğunda hipnoz teknikleri uygulanmıyor. Ama işte yaşam koçu hani kişiye güven vermek adına sesinin tınısını iyi ayarlamalı, işte uyum ve ahengi yakalamalı ki kişide güven oluşturmalı. Yani o güveni yakalamazsa karşıdaki kişi açılamaz. Hani koçluk hizmetine devam edemez güvenmediyse.
o zaman profes, yani profesyonel bir yaşam koçu olmak için hipnoz tekniğini de e, kullanmak gerekiyor anladığım kadarıyla.
Güven önemli.
Beden dilini iyi kullanmak gerekiyor. Karşı tarafla e, uyum içerisinde olabilmek için.
Hı hı.
Bunların hepsi yani sadece e, güçlü sorular soralım, yaşam koçu olalım anlamına gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, kişi kendisini birçok eklentilerle böyle hipnoz e, eklentisi gibi işte e, beden dili uzmanlığı eklentisi gibi eklentilerle çok daha profesyonel bir noktaya getirebilir kendisini.
Hı hı. Hı hı.
Ayşe Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Geldiğiniz için çok sağ olun. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle diyoruz. Nano Sağlık Platformu olarak size ufak bir hediyemiz var. Şöyle hediyemizi de takdim edelim.
Çok teşekkür ediyorum bu hediyenizden dolayı.
Biz teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz. Bizi çok güzel bilgilerinizle e, bilgilendirdiniz.
Ee, Ben de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
İnşallah yine görüşmek üzere diyelim o zaman.
Teşekkür.